Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünün hikayesi duygusal, şaşırtıcı ve sosyal medyayı ele geçirdi. Yorumlarda bize bildirin, sizce bir ayrılık birini psikolojik yardım almaya itebilir mi? Çünkü Elçin Sangu'nun Barış Arduç'tan ayrıldıktan sonra ortaya koydukları tüm sektörü şok etti. Son röportajında Elçin, daha önce hiç olmadığı kadar içini döktü. Ayrılığın kendisini o kadar derinden etkilediğini itiraf etti ki profesyonel psikolojik destek almak zorunda kaldı. Titrek bir sesle itiraf etti. Kendimi boş hissettim, sanki bir parçam zamanda donmuştu. Ayrıca haftalarca evinden bile çıkamadığını söyledi. Her oda, her nesne, her köşe ona Bars'ı hatırlatıyordu. Sabah kahvesi yapmak gibi basit bir şey bile duygusal geliyordu. Onun kokusu vardı. Her yerdeymiş gibi hissediyordum dedi. Elçin ve Barış en sevilen çiftlerden biriydi. Özel hayatlarını her zaman gizli tutsalar da ayrılık söylentileri aylar önce başlamıştı, ancak kimse duygusal etkinin bu kadar derin olacağını tahmin etmemişti. Elçin cesurca, "Yardıma ihtiyacım olduğunu söylemekten utanmıyorum. Yaşadıklarım gerçek, yoğun ve üstesinden gelinmesi zordu." Ünlülerin bile kalp kırıklıklarından sonra terapiye ihtiyaç duyduğunu düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi aşağıya yazın, diye itiraf etti. O arada, Barış Arduç tamamen sessiz kaldı. Resmi bir açıklama yapmadı, ancak yakın kaynaklar onun da zorlandığını, işe odaklanmaya çalıştığını, ancak sık sık mesafeli ve içine kapanık göründüğünü söylüyor. Yakın bir arkadaşı, Elçin'in onun için ne kadar önemli olduğunu kimse inkar edemez, dedi. Elçin, birçok insanın ünlülerin acı çekmediğine inandığı için kamuoyu önünde konuşmaya karar verdi. Ben bir heykel değilim. Aşık ve acı çeken bir kadınım. Eğer deneyimim başkalarının yardım aramasına yardımcı oluyorsa, buna değer, dedi. Tavana bakıp işlerin nerede ters gittiğini merak ettiği uykusuz gecelerini anlattı. Ben miydim? O mu?